Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, spot lambamız şu an yanmıyor. Şunun gibi yanması lazım ki şu an yanmıyor arkadaş. Evet, şu an tamirine gidiyoruz ve lambamızı sökelim. Tamirine başlayalım. Haydi. Evet canlar, şu an ledimizi getirdik ve hemen yapmaya başlıyoruz. Ledimizin şu an ampul kısmı patlamış durumda ve onu şu an yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an vidamızı söktük. Şu an 4 tane vidamız vardı. Bunları söktük. Bunları sökünce bunları buraya koyuyoruz. Ve içinden şöyle bir cam parçası çıkarıyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi burada patlak olan ledimiz şu an belli. Mesela arkadaşlar şöyle şurada görüyorsunuz, bak içi kararmış olan ledimizin bunlar ikisi şu an patlak durumda. Yani yanmadığından şase yapıyor ve diğerlerine de ceyran gelmediğinden yani ne oluyor? Yanmıyor. Bunları lehimleyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Diğerlerine de bakalım. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Şu an bunları patlatıp ledimizi lehimimizi yapıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi lehimimiz, patlak olan lehimimizi şu an şundan şu olduğu için şimdi onları ben buradan kırdım ve şu an içine lehim atacağız arkadaşlar. Evet. Tamam, işlemimiz bu kadar basit. Şu an lehimimizi attık. Evet arkadaşlar, şu an taktık ve şu an görüyorsunuz lehimimizi attık. Şu an her şey tamam. Bas düğmeye.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Sorun bundan ibaret. Demin yanmayan lamba şimdi yanmaya başladı. Yani siz de böyle bir şey yapıp lambanızı tamir edebilirsiniz. Yani boşuna gidip de bir spot almayın. Yani masraf etmeyin arkadaşlar. Kısa yoldan ya bunu da gider yani bayağı bir kullanırız. Yani o yüzden böyle bir şey yapıyoruz. Beni takip etmeyi unutmayın. Söndür. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Size de böyle devam videolar istiyorsanız kanalıma abone olup destek verirseniz Allah razı olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.